Dur dur. Ne?
Ne pisati?
Tamamsa burnuna dokun.
Tamam.
Selam.
Bıyıklı olan beyefendiye menüyü verelim. Yani gönderelim.
Evet.
Su alayım misafirlerimize.
Haberim abi. Haberim şey. Çünkü yok lütfen. Baba ben şimdi devam. Ben bir şey unuttum. Bana bir tatlı gel. E şimdi lokanta bir şey var yani.
Ne alırsınız?
Aslında tatlı varsa bir şey.
Tabii şırıl tatlı, künefe ve konak sarması var. Hangisinden yapalım?
Ben künefe Yok ben bir şey.
Size künefe yapayım. Çay, kahve, içecek bir şey alır mısınız?
Yok. Bana çay gelse iyi olur ya.
Tabii tabii.
Kilom fazla çay gelsin. A baba. Bana çay gelsin. O tabii.
Merhaba.
Selamünaleyküm, merhaba.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba, nasılsınız?
Allah razı olsun, sağ ol, teşekkür ederim.
İsminiz?
Mehmet.
Mehmet Bey, hoş geldiniz Mehmet Bey.
Mehmet Bey.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Ne iş yapıyorsunuz Mehmet Bey?
Esnafım.
Esnafsınız.
Evet.
Nerede?
Ucuzluk pazarında.
Ne yapıyorsunuz?
Çay, isot, baharat çeşitleri satıyorum.
İşiniz ne? Baharat satıyorsunuz.
Evet.
Baharat üzerine. Çok güzel.
Çok güzel. Ee, evli misiniz?
Evet, evliyim.
Çocuk var mı?
Dört çocuk.
Allah bağışlasın.
Oh, Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Kaç kız kaç erkek?
İki kız, iki erkek.
Ne güzel.
Oh, ne güzel. Ne güzel. Ee, karşınızdaki beyefendi nedir? Kimdir?
Hangisi?
Karşınızdaki masada, masada karşınızda oturan beyefendi kimdir?
Masada oturan.
Mithat.
Tamam, o ne iş yapıyor?
O ne iş yapıyor?
O da, o da esnaftır.
O, o da mı sizin gibi baharat işleri yapıyor?
Evet, baharat işiyle uğraşıyor.
Tamam, çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Bizimle yarışmak ister misiniz?
Evet.
Tamam, size o zaman bir kulaklık takacağız, masaya göndereceğiz.
Tamam.
Evet.
Çeşitli talimatlar vereceğiz size.
Evet.
En sonuna kadar gidebilirseniz bizden beş bin lira kazanacaksınız.
Evet.
Yani doğal davranın, rahat olun.
Tamam abicim.
Tamam.
Biraz böyle e,
Ee, arkadaşın, karşınızdaki arkadaşın e, tahammül edemediği şeyler var mıdır? Sinirli midir?
sinirli midir,
Sakin
Yok, o
nasıl?
midir?
garibandır, sınırlı değil o.
Değil mi?
Sakin.
Sakin.
Size pek sinirlenmez zaten, değil mi?
Yok yok, senin.
Siz hep böyle güler yüzlü müsünüzdür yoksa sinirli bir insan mısınızdır?
Yok, ben devamlı güler yüzlü dururum.
Oh maşallah.
Gü gü güler yüzlüsünüz. Hiç böyle ters bir
Evet.
Oh, Allah bozmasın.
tarafınız yok mu mesela?
İyi, o, olur, olur.
Tersiniz de sizin kötüdür diye düşünüyorum.
Olur. Evet.
Tabii.
Tamam.
Olur.
Ama sizin güleçliğiniz hiç bozulmasın.
Tamam. <laughs> Evet. Enerjinizi bozmasın.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Ee, başka?
O sevgilisi falan var mı? Onu biliyor musunuz?
Bir dakika.
Ha?
Vallahi bilemiyorum onu.
Konuşmadınız o konuları.
Yok, konuşmadım.
Peki o zaman.
Peki.
Ee, size dışarıda kulak, kulaklık takacaklar. Çok teşekkür ederiz.
Biz oradan talimat vereceğiz size.
Oldu, sağ olun.
Biz sana kulaktan talimatlar vereceğiz.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam. Rahat,
Tamam.
Oldu.
Kolay
doğal davran.
Teşekkür ederim.
gelsin Mehmet abiciğim.
Sağ olun canım.
Haydi kolay gelsin.
Sağ olun. Dışarıda bekleyin değil mi?
Yok, onlar size kulaklık takacaklar dışarıda.
Hemen burada kulaklık takacaklar.
Tamam, oldu.
Çay geldi mi? Çay içeyim.
Mehmet abi şimdi sana üç tane kelime vereceğiz abi. Bunlardan otuz saniye içinde bir ya da birkaç cümle kurmanı istiyoruz.
Evet, dinliyorum.
Tamam, bana cevap verme abi. Ben e, <laughs> seninle konuşuyorum ya, bana cevap verme ki anlamasın karşındaki arkadaş. Çaktırmayacağız ya ona.
Hı.
Tamam. Şimdi bak <laughs> kelimeler: komodo ejderi, krem, makyaj. E, pardon masaj. Tekrar söylüyorum. Komodo ejderi, krem, masaj. otuz saniye süren var, cümleler kur bunlardan abi. Bak tekrar söylüyorum. Komodo ejderi, e, krem, masaj.
Komodo şeyleri masaj nedir o? E,
Komodo ejderhası.
ejderhası.
Evet, komodo ejderhası. Cümle içinde kullan abi bunu.
He.
Komodo ejderhası, krem ve masaj.
Ee, şimdi Mehmet abi önce önce komodo ejderhasını cümle içinde kullan.
Baştan veriyoruz süreyi.
Herhangi bir cümle kur abi.
E, cümle kurun değil mi abi?
<laughs> Bize konuşma Mehmet abi, bize konuşma. Bize konuşma, anlamasın arkadaş.
Tamam. E,
Bak süre de vermiyoruz sana. Yavaş yavaş tane tane yapalım.
Ben komodo ejderhası beslemek istiyorum Mehmet abi.
Yani sana diyor ki bunu söyleyebilirsin diyor Mehmet abi.
kime söyleyeyim?
Hayır, karşındaki arkadaşa, benle konuşma Mehmet abi, karşındaki arkadaşa diyeceksin ki ben komodo ejderhası beslemek istiyorum.
E, ben komodo ejderhanesi beslemek istiyorum.
Bir de krem ve masaj var. Bunlardan da cümle kur. Krem, masaj.
Krem, masaj.
Cümle kur bunlardan.
Cümle kur bunlardan.
Hayır hayır. <laughs> Mehmet abi sen kuracaksın cümle. Krem <laughs> krem ve masajdan cümle kuracaksın. Hani krem olsa sana masaj yapardım ya da ne bileyim. Ma-
Ben işte yüzüme, vücuduma krem sürüyorum gibi.
E, vücuduma krem sürüyorum.
Sen de bana masaj yapar mısın?
Sen bana masaj yap, yapar mısın? Niye ki?
Tamam, iki yüz elli lira kazandın bizden Mehmet abi şimdilik. Bu doğallıkta devam edelim ama e, bizim söylediklerimizi can kulağıyla dinle ki sorun çıkmasın. Onları sonuna kadar yerine getirelim.
Tamam abicim, tamam.
Normal kendi aranızda havadan sudan bahsedin arkadaşınızla.
Tamam abicim, konuşuyoruz. Durum nasıl Mithat?
İyidir.
Şey nasıl?
İyidir baba.
Kısaltışın.
Mesela kızlardan falan bir konu açın. Böylelikle biz de Mithat'ın sevgilisi var mı yok mu, nişanlı mı değil mi öğrenelim.
Mithat, Mithat senin sevgilin var mı yok mu? Hı?
Şimdi desem yok, yalan olur.
Evet.
Var.
Vardır değil mi? Nerededir?
Evde?
Evde. Kimdir? Nişanlıdan hariç senin sevgilin var mı yok mu? Hı?
Yok.
Yalan söyleme, var. Var mı yok mu? Doğru söyle.
Var.
Var değil mi? Nerededir? He?
Mersin'de.
He, Mersin'de. Evet, aferin iyi geldin. Mersin'de ayarlamışsın bir tane. Vallahi helal olsun ya.
Ayarlamadım.
Vallahi.
Konuşuyoruz sadece.
Vallahi.
Hı hı.
Ayarlamamışsın değil mi? Sadece konuşuyorsun.
Hı hı.
Başka yok değil mi? Vallahi. Hı?
İş durgun.
Vallahi.
Durum iyi.
Mehmet abi.
Evet.
Bize cevap verme abi. Sadece dinle abi beni, oldu mu? Tamam.
Tamam.
Abi yani ben sana şöyle şeyler söyleyeceğim. Eğer duyuyorsan burnuna dokun gibi. Duyuyorsan burnuna dokun abi. Heh, cevap verme abi, tamam. Ben ben sana böyle şey- şeyler söyleyeceğim. Tamamsa burnuna dokun.
Tamam.
Yani bize hiç cevap verme. Bize bizle konuşma abi, tamam. Heh. Şimdi abi ikinci etapta şunu yapacağız. Mithat'ın sanki kafasında saçında bir şey varmış gibi alnına bir tane patlat abi. Kafası oradaki ne öyle, bu kafandaki ne öyle diye bir tane patlat abi.
Bayağı hararetten ama bir şey var kafasında. Arı mı, sinek mi, bilmem ne mi filan diye kafasına vur.
Nedir lan? Bu nedir lan?
Gülme.
Bu nedir lan?
Gülme.
Gülme abi.
Bu nedir lan? He?
Değil.
Bu nedir lan? He?
Bir şey değil.
Kafanda bir şey var, bir şey var. Dur, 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 dur. Temizleyeyim, dur, dur. Böcek var mı? Dur, dur, temizleyeyim bunu.
Bir şey yok.
Temizledim, tamam. Bir daha yok, tamam. Böcek var lan.
Tamamdır Mehmet abi, geçebilirsin yerine, yeterli, teşekkürler.
Tamam.
Tamam abi, böcek konusunu kapat abi.
Normal konuş sen Mehmet abi arkadaşına.
Tamam konuşayım abi.
Yok bir...
Konuşayım. Tamam be. Bir de ne bir? Durumun nasıl?
Şeysin.
Sen ye.
Ben yemiyorum.
Alabilir diye yanım. Ya çok yedim ya. Sevmiyorum bunu. Şılıkıdır bunu. Hı?
Devam ediyoruz abi.
Evet abi.
Cevap, cevap vermeden abi yine dinle beni sadece, olur mu abi? Heh, tamam. Mithat'a bir hikaye anlatacaksın bir dakika boyunca. Herhangi senin bulacağın istediğin bir hikaye. Hiç fark etmez ne olduğu. Bir dakika boyunca, yeter ki içinde hani ağır kelimeler geçmesin. Bir dakika boyunca anlatacağım bu hikayenin içinde on beş defa penguen kelimesini kullanacaksın abi. Penguen, hani bu hayvan vardır ya.
Ha, penguen.
Evet abi. on beş defa penguen kelimesini kullanacaksın anlatacağın hikayenin içinde, ama üst üste üst üste söylemeyeceksin. Herhangi bir hikayenin içinde geçireceksin. <laughs> Hani sanki fıkra anlatır gibi. on beş defa penguen diyeceksin abi. Bir dakika süren başladı. Buyur.
Mithat, şimdi pengueni biliyorsun.
He biliyorum.
Nerede görmüşsün?
Televizyonda.
Penguen nasıldır? Hı?
Penguen.
Penguen çok büyük mü?
Küçük.
Küçük. Nerede görüyorsun?
Televizyonda belgeselde.
Görmüşsün. Rengi nasıl? Penguenin rengi.
Siyah beyaz.
Siyah beyaz. Allah Allah. Nerede olur bu penguen?
Buzlu yerlerde.
Buzlu yerden. Hangi mesela nerede?
Kutuplarda falan.
Nerede?
Kutuplarda.
Kutuplarda. Görmüşsün.
He.
Te- televizyonda izlemişsin yoksa?
Televizyonda.
Evet. Penguen görmüşsün.
He.
Nasıl büyüklüğü nasıl? Penguen.
Bak.
Bakar. Sulardan olur yoksa
Nasıl?
penguen suyun içinde olur yoksa dışarıda olur?
Evet. Valla karın altından çıkıyor artık.
Nerede olur?
Nereden çıkıyorsa.
Bunlar hangi kar?
Kutuplardaki karda.
He, onlardan çıkıyor.
He.
Kutup, kutuptan geliyor değil mi penguen?
He.
Allah Allah.
Kutupta karın altından çıkıyorlar.
Karın altında çıkıyor.
Mehmet abi süren doldu, sana başka bir kelime vereceğiz. Burada başarılı olamadın, bir dakika süre içerisinde yerine getiremediğin için bunu sana başka bir kelime vereceğiz.
Tamam.
Mehmet abi, e, biz seni sevdiğimiz için devam ediyoruz. Az öncekini saymayacağız. Şimdi yeni bir kelime vereceğim sana. Az önceki gibi yine e, bir hikayenin içinde, yine Mithat'a anlatacağım bir hikayenin içinde on beş defa Disco kelimesini geçireceksin abi. Disco. Ve bir dakika süren yine var. Bir dakika süren var abi. Disco kelimesini yine anlatacağım bir hikayenin içinde. Bir dakika içinde kullanacaksın on beş defa. Süren başladı abi.
Mithat, gazinolarda diskolar var. Diskoyu biliyorsun sen. Gazinolardan olur. E, zevkli yerlerden disko olur. E, sana söyleyeyim, barlarda disko olur. E, sana e, barlarda olur. E, pavyonlarda diskoyu biliyorsun. Güzel eğlence yerlerden olur disko. E, başka nerede olur disko? Bu kadar. Yani. Disko her yerde olur. Barlardan olur. Ee, eğlence yerlerden disko olur.
Niye bana söylüyorsun?
Ee, sana soru soruyorum. Ben, sen karışmasan. Böyle olur abi. Eğlence yerlerinde disko olur.
Biliyorum.
Ee, eğlen...
Bitti süren Mehmet abi. Ee, Mithat'ı al abi, yanımıza getir. Ama e, ne olduğunu söyleme abi. Biz ona burada söyleyeceğiz. Al Mithat'ı getir yanımıza.
Gel buraya. Gel buraya, gel yanıma otur.
Niye?
Gel. Gel otur.
Niye?
Gel yanıma sen.
Ya, yanına değil, buraya getir, buraya.
Hayır ya, buraya getir.
Buraya gel.
Ee, Mehmet abi yok, bizim yanımıza getir Mithat'ı.
Getireyim mi?
Ha getir. <laughs>
Buraya. Gel gel gel. Sen gel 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 gel. Amcanın yanına gel.
Gel abi.
Merhaba abi. Komutan nasılsın?
İyidir abi. Senden ne?
Nasılsın abi?
Geçmiş olsun.
İyisin Sinan abi.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Şöyle Mehmet abi gel sen şimdi.
Bir şey nasıl abi? Ben oraya geçeyim.
Yok yok, Mithat böyle gelsin yanına ki kamera görsün ikinizi birden.
Mithat böyle gelsin ki iki kamera da seni görsün.
Ah.
Merhaba hocam.
Merhaba Mithat. <laughs> Şey yapamadık, devam edemedik seninle Mehmet abi.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok bir devam, hani şey yapalım, uğraştık ettik.
Çünkü devam etmek için çok uğraştık ama süreyi doldurdun. O yüzden de elemek zorunda kaldık seni.
E, ne yapalım abi? Kısmet oysa neyse odur yani. <laughs> Ne yapalım?
Sağ ol. Sen peki neler yaşadın orada Mithat? Mehmet abi böyle şeyler yapınca sana bir yandan. Biz kulaklık taktık çünkü kendisine. Buradan talimatlar verdik.
Bir şey yapmadı ki, bir tek saçımı vurdu.
Şey, şey, normalde yapıyor mu öyle şeyler?
Ha?
Normalde yapıyor mu öyle şeyler?
Yo.
Yapmıyor.
E peki şey, e, bir sürü şeylerden bahsetti. Komodo ejderidir.
Penguen dedi.
Penguendir. Sen şey, sözlüğe kalkmış çocuk gibi pengueni biliyor musun? Biliyorum.
He.
Nerede?
Disko dedi.
Kutupta.
Şaşırmadın mı oralarda mesela?
He şaşırdım.
Kutupta var mı?
Kutupta ya nerede olacak?
<laughs>
Biliyor değil mi?
Sizin peki normalde gündelik olarak hayatınızda mesela oturduğunuzda
Doğru söylüyor değil mi? Dedi ben biliyorum dedi tabii.
Tabii tabii.
böyle şeyler mi oluyor? Yani böyle konuştuğunuzda böyle şeyler oluyor mu? Yapıyor mu Mehmet abi böyle şeyler?
Yok.
Ya arada seni sözlüğe kaldırıyor mu böyle?
Yok kaldırmamış.
Kesinlikle öyle bir şey olmadı.
<laughs> Peki çok teşekkür ederiz Mehmet abi.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Sinan abi.
Çok sağ olasın. Çok teşekkürler.
Hocam
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
yine bekleriz.
Mithat görüşürüz.
Gel görüşürüz abi. Emriniz olur.
Görüşürüz.
Allah razı